Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Hadi bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek sevgili balıklar. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Siz de güzel enerjilerinizi gönderin. Hadi bakalım başlıyoruz. Ağustos ayına çekiyorum. Evet. Balıklar. Burada siz bir şeyden artık diyor ki Ağustos ayında vazgeçiyorsunuz. Bir şeyle artık uğraşmayı bırakıyorsunuz. Geride kalıyor. Ama neden biliyor musunuz? Çünkü o şey artık hayatınızda gerçekleşiyor da o yüzden. Yani gerçekleştiği için uğraşmanız da gerekmiyor doğal olarak. Böyle bir enerji veriyor bana. Ve bu Ağustos ayının hemen başlarında söz konusu olabilir. Belki şu anda çok yoğun bir şekilde düşündüğünüz, kurcaladığınız, uğraştığınız bir şey artık hani nereye varacaksa varıyor. Artık sizin de tamam artık onunla benim uğraşmam gerekmiyor deyip böyle bir rahatladığınız bir süreç görünüyor. Devam edelim. Sevgili balık, ne yaptıysan çok iyi yaptın. Bak şeytan kartı var. Ama artık bu şeytan kartının üzerinde çok oyalanmışsın. Yani tamam bu kartı herkes hayatının bir noktasında gelir. Tarot kartlarının anlamlarını anlattığım bir video var. Onu izleyebilirsin. Bu karta herkes gelir. Bir şeylerden kendini alamama hali, kapılma hali, bir illüzyonun içine düşme hali, gerçekleri görmeme hali. Ama buradan çıkman gerekiyor artık. Bak bu kartın şöyle bir anlamı var. Burada deniz kızını görüyorsun değil mi? Bir kafesin içinde sanki esir olmuş gibi. Etrafında hazineler var, görüyorsun değil mi? Ama bu deniz kızı deniz kıyısında duruyor ve aslında hiç de oraya esir falan değil. Çünkü bu kafesin kilidi açık. Bak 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 bak. Bak şuradaki küçücük detayı görüyor musun bak. Kilit açık sevgili balık burcu. İstese oradan çıkabilir. O yaşadığın, şu an yaşadığın ve kendimi böyle hani kendimi kötü hissediyorum, şöyle böyle o oluyor, bu oluyor dediğin durumların içinden aslında şöyle bir tekmeyle bak kuyruğun ne kadar kuvvetli görüyorsun değil mi? Oradan çıkmaman için hiçbir sebep yok kendin istemediğin sürece. Oraya bir tekme atacaksın ve oradan çıkacaksın. O kafesi kıracaksın sevgili balık burcu. Çünkü bunun başka bir yolu yok. Burada bir illüzyona kapılmışsın. Burada bir beklentiye girmişsin. Bu beklenti de seni o kafesin içine kapatmış, hapsetmiş adeta.
Ve Ağustos ayı sanki uyanacağım bir ay. Bunu fark edeceğim bir ay. Ya ben buna esir oldum. Ben buna kendimi çok kaptırdım. Ben artık hani bunun bir esiri oldum. Belki bir aşk, belki hani çok takıntılı bir şekilde istediğim bir şey ve bundan artık kurtulman gerektiğini anladığım bir ay olacak diyor. Ve burada adım atman gerekecek. Biraz alışkanlıklarını değiştirmen, farklı bir gözlükle bakman gerekecek. Evet, şeytan kartından çıkmak herkes için zordur. Zaten ben ne zaman bu kartla ilgili bir şey söylesem en yoğun eleştirileri aldığım. Bireysel danışmanlıklarımda da, videolarda da hani bir takım böyle gerçekleri anlattım veya kişinin yüzüne vurduğum zamanlar en böyle negatif şeyleri aldığım, duyduğum zamanlar. Çünkü özellikle de aslında kişinin tepki gösterdiği şeyler, hayır dediği şeylerde aslında ben doğruları yakaladığımı hissediyorum. Niye biliyor musun? Şeytan kartına dokunuyorum çünkü. Eğer o kişinin ruhunda şeytan kartına dokunuyorsam, bu sizin hayatlarınız için de geçerli. Yani siz de biriyle konuşurken, iletişim kurarken sevdiğiniz kişiyle ya da işte bir arkadaşınızla şeytan kartına dokunduğunuz anda kişinin tepki verdiğini görürsünüz. Hatta bazen dersiniz ki ortada hiçbir şey yok, niye böyle patladı? Ortada olan şey ne biliyor musun? Sen onun ruhunun derinliklerinde bir şeyi dürttün. Ve onu uyandırdın. Kimse uyanmak istemez. Çünkü uyku çok tatlıdır. İnsana çok tatlı gelir. Burada böyle bir hayal dünyasına kapılıp yaşamak. O çok tatlı bir şey. Hiçbir sorumluluk almadan böyle bir umut içerisinde yaşamak ama hayat bu değil. Hayat o kafesi kırmakla başlıyor aslında. Evet, umut edeceğiz, evet hayal kuracağız ama o kafesi kırmadığımız sürece bunlar hep bir umut, hep bir hayal olarak kalacak sevgili Balık burcu. Böyle bir mesaj verdi kartlar bana. Belki de Ağustos ayında artık o kafesini kırman gerekiyor olabilir. Peki devam edelim bakalım. Burada bir yeniden başlama hikayesi var. Bir şeye yeniden başlıyorsun. Belki de artık o kafesi kırıp hayata yeniden başlıyorsun veya uyanmış hissediyorsun kendini, farkındalığının arttığını hissediyorsun. Bu da hayatında bir yeniliği sana getiriyor. Sanki hani şu anda kaçtığın ve yüzleşmek istemediğin o zorluklarla yüzleştiğinde güçleneceğini söylüyor ve güneş kartı, ermiş kartı asıl kendinle o içindeki potansiyeli ortaya çıkartacağını ve aslında yapabileceğin ama yapmadığın şeyleri fark edeceğini göreceğin sevgili Balık burcu. Ya ben aslında bunu da yapabilirim. Ne burada takıldım kaldım ki diyeceksin belki de, böyle bir enerji veriyor. Peki devam edelim.
Kılıç Kralı, Asılan kartı, Azize ve Kupa Sekizlisi. Şimdi burada seni bekleyen birisi var. Çok uzun zaman olmuş, bir söz vermiş, o da o sözünü tutmak istiyor. Ama sen artık onu beklemiyorsun. Ortada böyle bir şey var. Belki de zincirleri burada kırıyorsun. O iyi niyetli, ben sözümü tutmak istiyorum diyor ama sen diyorsun ki artık zaman geçti. Süre doldu. Sana ayrılan süre doldu. Hani istemekle olmuyor. Yapman gerekiyordu bu saate kadar. Bir şey yapmadığın için ben artık yoluma bakıyorum diyorsun ve sen bunu bilinçli bir şekilde yapıyorsun. Hayat seni götürmüyor veya zorunda kalarak değil. Sen bunu kendin isteyerek yapıyorsun ve oradan da bir zaferle çıkıyorsun sevgili Balık Burcu. Ağustos ayı sana çok iyi gelecek. Ben sana söyleyeyim, yeniden doğmuş gibi bazı alanlarda kendini hissedebilirsin. Evet, şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim güzellerim. Odaklanın bütün enerjinizle. Aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünün bakalım. Kartlar neler söyleyecek. Ve tabii bu arada hala daha kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa önce aşağıdan şuradan kanalımıza bir abone olalım, bir beğeni atalım. Çünkü benim enerjimde sizler kanala abone oldukça daha da yükseliyor. Evet. Şimdi aklından kalbinden geçirdiğin o soruyu iyicene düşün ve odaklan. Senin için çekeceğim. Şimdi diyor ki sevgili balık, gün içinde bile kendini hayaller aleminde buluyorsun ve gün içinde bazen bir film izlerken bile mesela o film kopuyor belki sende çünkü aklın başka bir yere gidiyor. Filmi sürekli başa sarıyorsun ya da yaptığın şeyi baştan yapıyorsun çünkü aklında çok fazla şey var diyor o konuyla ilgili. İkizler enerjisi veriyor burada. Belki ikizler döneminde tanıştığım birisi ya da ikizler burcu olan birisi olabilir. İkizler enerjisini çok yoğun bir şekilde veriyor. Hatta bu kişi sanki çift karakterli birisi. Yani iki yönü var onun karakterinin ve sanki hani onu tanımakta, anlamakta zorlanıyorsun. Ya da şu an soru sorduğun konunun iki yönü var. Ama hangi yönü sende gerçek, yani hangi yönü doğru, bunu kestirmekte zorlanıyor olabilirsin. Belki o yüzden çok fazla düşünüyorsun. Ama artık hani süreç başlamış. Buradan sonuç gelecek. Buradan bir sonuç alacağını söylüyor. Ve Ağustos 3. hafta bu sonucu aldığın zaman olabilir sevgili Balık burcu. Ve bunu da çekeceğim.
Onlar gibi değilsin diyor. Belki hani başkaları gibi olmaya çalışıyor olabilirsin ama onlar gibi değilsin, olmak zorunda da değilsin. Bu durum seni biraz tuhaf hissettirse de bu sensin diyor. Yani kendine ihanet etmiyorsun en azından diyor. Çok da güzel bir enerji veriyor. Böyle gördüm sevgili balıklar. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak için sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.